Asla dokunmamanız gereken 10 tehlikeli hayvan. Biz insanlar biraz dokunmaya ve sevmeye meraklı varlıklarız. Ancak her gördüğümüz hayvana dokunmak ya da sevmek bazen hayatımızı tehlikeye atabilir. Pofuduk bir tırtıldan çarpıcı renklere sahip bir deniz anasına kadar güzelliklerinin arkasında zehir ve ölüm barındıran hayvanlar var. Şimdi asla dokunmamanız gereken 10 hayvanı sizlerle paylaşacağız. Kabarık tırtıllar genelde zararsız gibi görülür. Ancak kabarık tırtıl olarak bilinen bu tür görünüşüyle sizi kandırabilir. Tüylü dış yüzeyindeki tüyler, seta adı verilen alerjik reaksiyona yol açan ince yapıları barındırır. Daha da kötüsü, bu tüylerin içinde zehir taşıyan dikenler bulunur. Ona dokunan insanlar ciltlerinde yanma hissi ve yoğun kaşıntı yaşar. Tedavi edilmezse bu zehir ciddi komplikasyonlara yol açabilir. İkinci panda karıncaları. Sevimli pofuduk pandaları andıran panda karıncaları aslında bir karınca türü dahi değil. Onlar birer yaban arısı. Çırpıcı renklere ve tüylerle kaplı dış yüzeye sahiptirler. Ancak dokunan kişiler acı dolu bir deneyimle karşılaşabilir. Panda karıncasının iğnesi son derece uzun ve zehir doludur. Sokulduğunuzda kaslarınızda yoğun bir zonklama hissedersiniz ve bu hissin etkisi saatlerce sürebilir. Mavi halkalı ahtapot. Denizlerin bu ufak ve çarpıcı renkli sakini, avuç içinize sığacak kadar küçüktür ama o kadar zehirlidir ki bir ısırığı insanı öldürmeye yeter. Mavi halkalı ahtapotun zehri, sinir sisteminizi felç ederek solunumunuzu durdurabilir. İlk başta etkileri fark edilmese de zehrin etkisi birkaç dakika içinde hissedilir. Tedavi edilmezse ölüm kaçınılmazdır. Dördüncü taş balığı adından da anlaşılacağı gibi taşa benzeyen bu balık, dünya üzerindeki en zehirli balık türlerinden biridir. Görünmesi neredeyse imkansızdır ve üzerine basarsanız zehirli dikenleri deri altınıza saplanır. Bu dikenler çok yoğun bir acı ve bazen ölümcül etkiler yaratır. Deniz kenarında yalın ayak yürüyorsanız dikkatli olmalısınız.
5. Kütüphane Örümceği. Kütüphane örümceği, adından dolayı kitap severlere dost gibi görünse de etkileri pek de dostça değildir. Zehirli ısırığı sinir sistemini hedef alır ve özellikle çocuklar için çok tehlikelidir. Bu örümcek çoğunlukla karanlık ve terk edilmiş alanlarda bulunur. 6. Kırmızı Sırtlı Örümcek. Kırmızı sırtlı örümcek görünümüyle kolayca tanınabilir. Ancak ısırığı yoğun bir acının yanı sıra mide bulantısı, kas spazmları ve solunum zorluğuna neden olabilir. Bu türle karşılaştığınızda en iyi seçenek ondan uzak durmak. 7. Zehirli Ok Kurbağası. Canlı renkleriyle dikkat çeken bu kurbağa aslında ölümcül bir zehir taşır. Derisi üzerindeki zehir, temas halinde bile sinir sisteminizi etkiler. Bu kurbağa genellikle Orta ve Güney Amerika ormanlarında bulunur. Canlı renkleri bana yaklaşma uyarısıdır. Kutu deniz anası, dünya üzerindeki en zehirli canlılardan biridir. Dokunaçlarındaki zehir, kan basıncınızı düşürerek kalp durmasına neden olabilir. Avustralya sahillerinde yaygındır ve özellikle yaz aylarında dikkat edilmelidir. 9. Konik deniz salyangozu görünümü sakin ve zararsız gibi olsa da bu deniz salyangozunun zehirli iğnesi insanı öldürebilecek kadar güçlüdür. Zehrinin etkisi neredeyse anında hissedilir ve henüz kesin bir panzehiri yoktur. Zehirli yılan balığı genelde tropikal sularda yaşar ve öldürücü bir zehir taşır. Zehri, kas felcine ve solunum durmasına neden olabilir. Bu hayvanın yanından bile geçmek cesaret ister. Doğada karşılaştığınız her canlıya dokunmamanız gerektiğini unutmayın. Bazen en zararsız görünümlü hayvanlar bile ölümcül tehditler barındırabilir. Görünüşlerine kanmayın ve mesafenizi koruyun.